Peki eee, eşcinsel bir isteği olan var mı içinde?
Her insan küçük çaplı biseksüeldir diye mi geldik şu an?
Ben çok homofobiyim. Esprisini yapanı vururum.
Ona gelecek konu da öyle bir şey olmadığına ben adımımı
Korkunç homofobiyim.
Ne?
Vallahi
Ben anlamadım.
bastım.
Aşırı homofobiyim vallahi vururum.
Çok merak ettim arkamdaki cevabı da tamam.
Ha, sizi bilmem de ben.
Çünkü arkamı arkamı sağlam almam lazım,
Yok ya.
Ya bazı
anlatabiliyor muyum?
Yani.
araştırmalar her erkeğin birazcık gay olduğu yönünde de. Yani
Hayır, tam ar-
Vallahi onu bunu bilmem, ben götümü siktirmiyorum arkadaşlar.
içinde
Yani benim içimde yok.
yani tam arkamda biri vardı da o yüzden. <laughs> Cevabını bilmem gerekiyor Ares, anladın mı?
Yani.
<laughs>
Homofobik olmayan da ne bileyim ya.
Emre, en çok özellikle benim içinde yok diyenlerde oluyormuş, doğru mu?
Hı? Bilmiyorum kanka, hani <laughs> beni tanımadım.
Ne diyeyim?
Efendim?
Benden başka diye bir şey değil mi?
olmadığını çok reddedenler evet.
Evet evet böyle hep böyle yok ya ben olmam falan.
Öyle bir söylenti var bilmiyorum.
Evet evet öyle bir şey var.
Yakaladın beni.
Şat atan falan böyle mesela.